Türkçe çalışmak hiç bu kadar kolay olmadı. Ö S Y M ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı sınavlara hazırlanırken yanınızdan ayıramayacağınız bir kaynak. Türkçematik. Türkiye'de ilk, Türkiye'de tek. Artık Türkçe konu anlatım kitaplarının sayfaları arasında boğulmayacaksınız. Aradığınız her konuya pratik ve hızlı bir şekilde bu kitapla ulaşacaksınız. Hemen kitabı tanıtıyorum. İçindekiler bölümünü P D F kısmından tanıtayım. Kitabımız dört ana başlıktan oluşuyor. bir. Türkçe konu başlıkları ve paragraf terimleri. Bütün Türkçe konuları ve bütün paragrafta karşınıza çıkan anlamını bilmediğiniz terimler A'dan Z'ye dizilmiş gençler. Türkçe sorularında pratik yöntemler ve burada bütün Türkçe konularıyla ilgili tavsiyelerimiz, pratik yöntemlerimiz. Üçüncü bölüm yazımı karıştırılan sözcükler, işte ayrı mı yazılıyor, birleşik mi yazılıyor. Ve dördüncü bölümümüz kısaltmalar sözlüğü. İşte gram nasıl yazılır, kilometre nasıl yazılır. Hemen birinci bölümden örnek bir sayfaya götüreyim sizi. Ee, mesela ye, yeknesak diye bir paragraf terimi çıktı karşınıza. Ya da Türkçe çalışırken e, yansımadan türemiş sözcük diye bir kavram çıktı, bilemediniz. Hemen Y'ye açıyorsunuz. Y harfini hemen hızlı bir şekilde kitaptan. Bakın burada yansımadan türemiş sözcüğün bütün konu anlatımı var. Ya da yeknesak kelimesinin anlamını bilemediniz paragrafta. Burada yeknesak kelimesinin anlamı gördüğünüz gibi karşınıza çıkıyor. Ya da yalınlık nedir? Paragrafta karşınıza çıktı, bulamadınız. Burada A'dan Z'ye dizilmiş bu bölümde hepsini, bütün konuları ve bütün paragraf terimlerini, karşınıza sınavlarda çıkacak bütün terimleri bulabilirsiniz. Evet, ikinci bölümümüz neydi? Türkçe sorularında pratik yöntemler. Hemen mesela cümle ögelerine çalışıyorsunuz değil mi? Hemen içindekiler bölümünden cümle ögeleri bölümüne geldiniz. Ee, burada tavsiyelerimiz var, mesela pratik yöntemler. Demişim ki ögeleri bulduran soruları iyi ezberler, soru uydurma. Aşağıdaki sorulardan başka soru yok deyip bütün cümle ögelerinin sorularını, sorulması gereken soruları tablo halinde pratik bir şekilde vermişim. Ya da bütün soruları yükleme sor. Bazen dalarsın, yükleme olmayan kelimelere sorarsın gibi ikazlarda bulunmuşum. Ve üçüncü bölüm yazımı karıştırılan sözcükler gençler. Yazım kurallarından biliyorsunuz her yıl en az iki soru geliyor. Evet, hemen yine söz içindekiler kısmından sözlük halinde hazırlandığı için yazımı karıştıran sözcüklere geldiniz. Sayfa altmış biri açtınız. İşte hoş geldiniz birleşik mi yazıyordu? Hemen A'dan Z'ye dizildiği için H harfine geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldinin ayrı yazıldığını görüyorsunuz. Ve son bölümde kısaltmalar sözlüğü. Dakikada I nokta var mıydı? Gram nasıl yazılıyordu? Hemen orada da yine içindekiler bölümünden pratik bir şekilde sayfa yetmiş yedi açıyorsunuz. Ve kısaltmalar sözlüğünde işte dakikanın noktayla yazıldığını, kilogramında nokta olmadığı gibi, kısacası Türkçe çalışırken yanınızdan ayıramayacağınız ve ulaşmak istediğiniz her konuya hızlı ve pratik bir şekilde ulaşabileceğiniz bir kaynak Türkçe Matik'i sizlerle buluşturuyoruz. Bilgi ve sipariş için bana mesaj atabilirsiniz.